yirmi Haziran iki bin yirmi üç Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, isteksiz gibi dursa da tüm aklı sizde olan birisi var. Sevgili Boğa burçları, sizin umrunuzda olmasa da çevrenizde sizi çok beğenenler var. Sevgili İkizler burçları, burcu akrep olan karşı cinsten birisi sizin kendisine fırsat vermenizi bekliyor. Sevgili Yengeç burçları, birkaç gün içinde küçük ama güzel bir sürpriz yaşayacaksınız. Sevgili Aslan burçları, sevdiğiniz bir kişi çevresine sizi anlatacak. Sevgili Başak burçları, eski aşkınıza karşı duygularınızda canlanmalar meydana gelebilir. Sevgili Terazi burçları, aşk hayatınızda yapacağınız bir değişiklik onda hayranlık uyandıracak. Sevgili Akrep burçları, söylemek istediklerinizi anlatmanız zor olabilir fakat tavırlarınız belli eder. Sevgili Yay burçları, hayatta sizden başkasına bakamayacak birisi var. Sevgili Oğlak burçları, duygusal meselelerinizi kafanıza ne kadar az takarsanız o kadar mutlu olacaksınız. Sevgili Kova burçları, onu biraz daha cesaretlendirmeniz gerekiyor. Sevgili Balık burçları, daha önce hiç hissetmediğiniz kadar çok sevildiğinizi hissedeceksiniz, bu ilgiyi çoktan hak etmiştiniz. Günün sözü: İnsan fırsatların gelmesini bekler, fırsatlar da insanın gelmesini. Fırsatlar bekler, insanlar bekler. Kazanan hep mazeret olur. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.